Yusuf, Yusuf bu da arkadaşım Muhsan Mert. Kendisi kanalının sahibi. Ben benim em, benim açılış yapmam gerekiyor çünkü V R'dan oynadığım için. Neyse gerekeni hemen sen Mert'e var. Mert'e veriyoruz.
Ee, merhaba arkadaşlar, ben Burhan.
Kanka?
Evet. Ee,
Lan çocuk A F K kaldı.
bu oyunun bu oyuna girmeniz lazım.
Has.
Çünkü bu oyundaki her şey her şey düşük.
Kanka giriş yaptım ha.
Ve bu oyuna gelir bu oyuna gelirseniz ee, mesela Emre abi sevinir.
Oğlum sen neyin kafa... Yok ya ben... <gasps> Ya yeter ya. Kanka.
Bu sevinir.
Oğlum video...
Bir de Kerem abi sevinir.
videoyu patlatsana.
Ee, Kerem abi sevinirse herkese bedava modluk dağıtır.
Kanka. Kan...
Efendim.
Kanka. Kanka.
Arkadaşlar peki ya bu oyuna gelseniz bak Robux'u var.
Kanka duyuyor musun beni?
Bu var. Bu var. Bu var.
Oğlum giriş yaptım.
Bir de şu tablo var.
Oğlum girişi yaptım girişi. E sen niye o zaman mikrofonu açık değil? Neden?
Arkadaşlar pek bir şey söyleyeceğim.
Ay.
Bu oyuna gelirseniz mesela burada bir tane evimiz var. Güzel bir evimiz. Ondan sonra böyle üst admin falan, yetkili, bir de radyo. Burada evlerimiz var. Evlerde E'li, E'ye basılmadan girilebilir. Daha e, yapılmadı evlerin içi tam. Yani evlerde böyle şu anda. Evleri bitirince göreceksiniz nasıl olduğunu oyunun. Oyuna gelirseniz iyi edersiniz. Çünkü oyunda ben, benle karşılaşabilirsiniz. Ve bay bay.